Kaplumbağa ile sinek. Günün birinde ormanda bir kaplumbağa yavaşça yürürken bir sinek hızla yanından geçip kahkahalarla güldü. "Bu ne yavaşlık böyle? Tüm gününü yürümekle mi geçiriyorsun?" Kaplumbağa başını kaldırdı. Sakin bir şekilde cevap verdi. "Evet, ama gideceğim yere mutlaka varırım." Sinek bir oraya bir buraya uçtu, çiçekten çiçeğe kondu. Sonra yine kaplumbağanın yanına gelip alay etti. "Ben tüm ormanı dolaştım. Sen hala aynı yerde sayılırsın." Ama o sırada rüzgar çıktı. Sineği savurdu. Ormanın derinliklerinde yönünü kaybetti, yoruldu, nereye gideceğini bilemez hale geldi. Kaplumbağa ise azimle, yavaş ama kararlı adımlarla evine vardı. Gün biterken sıcacık yuvasında huzurla dinleniyordu. Ders: Hızlı olmak değil, sabırlı ve kararlı olmak seni hedefine ulaştırır.